Evet dostlar, tulum çıkarmayı göstereceğim. Öncelikle şu ayakları kırarak başlıyorum. Kırıyorum, kesip atıyorum. Daha sonra boynu kesiyorum. Zaten yaralıydı bu, kesmiştim. Daha sonra kanatlar, tulum çıkarmada kanatlar dibinden kesilecek. Buradan ayıracağız. Sıyırabilmek için. Kanatlar duruyor olursa sıyıramayız. Bu şekilde kanatları da alıyorum. Yani ben yolmayı tercih etmedim çünkü bu benim pişireceğim stilde, onu da videosunu çekeceğim sonra. Şeye gerek kalmıyor. Yağa gerek kalmıyor. Yağla işim olmuyor yani. O yüzden tulum çıkartıyorum ben. Bir de evde yolmak zaten zor. Eğer yağıyla da pişireceksek evde değil arazide yoluyoruz. Evet. İnce bir çizik attık. Ayırıyoruz. Evet. Gördüğünüz gibi tulum çıkarma işlemi böyle arkadaşlar. Daha sonra bu arka tarafı kesiyorum. Atıyorum. Gördüğünüz gibi tulumu çıkardık. Tulum çıkardıktan sonra temizleme evresine geçiyoruz. Temizleme evresinde de şuradan kesiyorum.
Gördüğünüz gibi ördeğimiz temizlendi arkadaşlar.